Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bu videomda Elit Karma Denemeler TYT AYT sonuçlarına bakacağız. Kimlere gidiyor? Bunu izleyeceğiz beraber. Evet, Elit Karma Denemeler TYT AYT. Buradan linkimizi aldık. Yorumlardan bakacağız. Çekilişimizi yapıyoruz. Kimlere çıkacak? Evet, Cihat Ay. Hocam kanalınıza aboneyim. Çekilişe katılıyorum. AYT. AYT denemesinin kazananı Cihat Ay arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi yedekleri de çekeceğiz tabii ki. TYT için de çekeceğiz. O yüzden çekilişe devam ediyoruz. Büşra Gül. Hocam kanala aboneyim, katılıyorum. TYT denemesi istiyorum. Çok güzel. Bu da TYT denemesinin kazananı. Şimdi yedeklere bakalım. 24 saat içerisinde asıl kazananlar gelmezse eğer yedeklere geçiyoruz. Evet, TYT denemeleri için birinci yedek Mert Yiğit. Devam edelim. AYT için bakalım. Evet, çok güzel. AYT deneme istiyorum demiş. Bahar Nur Güllü birinci yedek AYT için. Birer yedek daha belirleyelim. İkişer tane yedek olsun. Evet, TYT denemeleri için ikinci yedek Burak Gün. Bir de AYT için çıkarsa eğer çok güzel olacak. Aynen öyle. Hocam kanalınıza aboneyim, çekilişe katıldım. AYT denemeleri istiyorum. Taner Soyuslu. AYT denemeleri için ikinci yedek ismimiz. Evet arkadaşlar, kazanan isimler böyle bu şekilde. Bu cuma günü yeni çekiliş gelecek. Çekilişler bu şekilde devam edecek. 2 haftada bir mutlaka çekilişler olacak. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.